Merhaba hanımlar, yine şahane bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere içlerinde kadayıf fındık olan dolgulu şerbetli bir tatlı yapacağım. Malzemeleri sayalım ve yapımına başlayalım. İçi için biraz yaş kadayıfımız var, bir kase kadar. Yine bir kase fındık kullanacağım. İsterseniz fıstıkla da veya cevizle de yapabilirsiniz. Bunlar iç dolgusu için bu kadar. Şimdi hamuruna geçiyorum. Bir çay bardağı yoğurt var. Benim çay bardaklarım biraz büyük olduğu için ben üzerinden bir parmak eksik bıraktım hepsini. Normalde 100 milimden hesap edebilirsiniz. Bir çay bardağı yine toz şeker. Bir çay bardağı sıvı yağ. 100 gram tereyağı. Bir tane yumurta. Yarım paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Unun ölçüsünü her zamanki gibi en son söyleyeceğim. İlk başta şerbetimizi yaparak başlamamız gerekiyor. Şimdi hemen şerbetinin yapımına geçelim. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker tencerenin içerisine aldım ve üzerinden 2,5 su bardağı suyu ekliyorum. Bunları şimdi ocağa alıyorum. Kaynayacaklar. Daha sonra içerisine bir dilim limon atacağım. Hamurun yapımına geçebiliriz. Bütün malzemeleri kabımızın içerisine alıyoruz. Un hariç. Malzemeleri yoğuruyorum. Şöyle biraz yoğurduktan sonra tamamen karışınca içerisine diğer kuru malzemeleri de ekleyeceğim. Hamuru yoğurma işlemini tamamladım hanımlar. Şöyle kıvamını göstereyim. Çok kolay toparlanan çok güzel bir hamur oldu. Tam tamına 4 su bardağı un gitti. Ne eksik ne fazla. Siz de yine böyle eli yapışmayacak bir kıvama gelene kadar un eklemeye devam edebilirsiniz. Çünkü herkesin bardak ölçüsü farklı olabiliyor. Benimki 200 milimlik bardaklardan tam 4 su bardağı un gitti. Şimdi şekillendirme aşamasına geçelim. Şimdi iç dolgusunu da hemen birleştirelim. Böyle kadayıfımız, yaş kadayıfımız vardı. İçerisine fındığı ekliyorum. Karıştırıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Çünkü fındıklar kayıyorlar. Sabit durmuyorlar. Onların sabit durmasını sağlaması için biraz kadayıfları yağlayacağım. Şöyle yine alıyoruz hamurumuzu. İçine bastırıyorum. Kenarlarını incelterek şekil veriyorum.
İçerisine kadayıf dolgusu koyuyorum. Kenarında varsa kenarındakilerle böyle kapatabilirsiniz veya biraz daha hamur ekleyerek bu üstünü kapatabilirsiniz. Şöyle elimizle iyice bastırıyoruz sıkılaşsın diye. Bu kalıbı tamamen bize kolaylık olsun diye kullanıyoruz. Çok şekil vermiyor. Aslında bunların daha şekil verenleri de var. Daha net çizgileri olanlarla daha şekilli bir görüntü ortaya çıkarabilirsiniz. Böyle çok tatlı kurabiyelerimiz oldu. Hepsini tamamladım hanımlar. Şöyle yakından göstereyim. Harika görünüyorlar. Şimdi önceden ısıttığım fırında 180 derecede kızarana kadar pişireceğim. Tatlılarımız pişti hanımlar. Fırından çıkardım. Hemen soğumadan şerbetini dökmem lazım. Şerbeti baştan yapmamızın nedeni soğumasıydı. Şerbet soğuk, tatlı sıcak olacak. Başka bir fırın tepsisine aldım. Birbirine yakın olduğu zaman şerbetini daha iyi çekecektir. Şerbet yayılmayacak. Şimdi üzerinden böyle döküyorum. Artık şerbetini çekmesini bekleyebiliriz. Şerbetini çektikten sonra içerisini de size göstereceğim. Tatlılarımız şerbetini çekti hanımlar. 1-2 saat kadar bekletmem yeterli oldu. Bir tanesini de hemen servis tabağına aldım. İçerisini de açalım. Şerbetini nasıl çektiğine bakalım. Ortadan ikiye böldüm ve şöyle yakından içerisinde göstereyim. Şöyle. Gayet güzel bir şekilde şerbetini çekmiş. İçerisindeki kadayıflar da ıslanmış. Çok güzel görünüyor. Şöyle kıvamını da size göstereyim çatalla.
Harika bir tatlı oldu hanımlar. Tadı da gerçekten çok lezzetli. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik hanımlar. Yine bunun gibi lezzetli ve pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.